Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün açık daveti yapmaya başladıktan sonra, Kureyş'in gözünün içine baka baka İslam'ı tebliğ etmeye başladıktan sonra eziyetlerin dozajı da artmıştır. Hem ashab-ı kiramın gördüğü eziyetler var, bizzat Peygamber Efendimizin gördüğü eziyetler var. Çünkü Allah Resulü onların bütün engellemeler çalışmalarına rağmen, engellemelerine rağmen dinini anlatmakta kararlı ve vakur bir şekilde devam etmesi müşriklere çok ağır geldiği için her türlü eziyeti yapıyorlardı. Hem psikolojik hem de fiiliyat olarak her türlü işkenceye başvuruyorlardı. Nitekim Allah Resulü'nün bu gibi sıkıntıları karşısında Allah Celle Celaluhu Mekke döneminde birçok ayet-i kerimede Allah Resulüne ve ashaba sabır tavsiye eden ayet-i celileler inmiştir. Ve Peygamber Efendimiz'e şu şekilde hitap edilmiştir. Resulüm, sana söylenen, senden önceki peygamberlere söylenmiş olanlardan başka bir şey değildir. Elbette senin Rabbin mağfiret sahibi hem de bir azap sahibidir. Allah Resulü yaşadığı bu durumlar, Peygamber efendilerin, bütün peygamberlerin başına gelen şeylerdir. Bulundukları toplum tarafından, özellikle de menfaat ve çıkar kesimleri tarafından hep alaya alınmış, eziyetlere maruz bırakılmış, her türlü işkenceden geçirilmiş ama buna rağmen geri dönmemişler ve çünkü Allah'ın emrini yerine getiriyorlar ve bunu yaparken de Allah Resulü ayeti celilenin sonunda inananlara, mücadele edenlere, peygambere ve peygamberle beraber olanlara mağfiret edeceğini, karşısında duranlara da azap edeceğini ayeti celilenin sonunda haber veriyor. Evet, dünya Adem Aleyhisselam'dan beri bugünümüze kadar hep böyle gelmiş. Bundan sonra da böyle gidecek. Her zaman Müslüman bu dünyada sıkıntılara duçar olacak çünkü bir imtihandan geçtiği için ve Allah Resulü de bu imtihanlardan geçtiğini bilerek hareket edecek. Kendi çektiği eziyetlerin Allah Resulü'nün çektiği eziyetlerin yanında hiçbir şey olmadığını bilerek Bu durumu fark ederek yaşarsa çektiği sıkıntılara karşı daha sabırlı, daha tefekkür ederek hareket eder ve böylece imtihanı daha kolay olur. Rabbim imtihanı geçen kullardan olmayı nasip eylesin. Şimdi Peygamber Efendimizin başına gelen işkencelerden birkaç kısmından örnekler vereceğiz. Bunlardan biri Ebu Cehil'in Peygamber Efendimizin Kabe'de ibadet etmesi, namaz kılmasını gördüğü zaman ey Kureyşler, siz Muhammed'in sizin gözünüzün önünde namaz kılmasını, secde etmesini nasıl müsaade ediyorsunuz? Onlar o sizin gözünüzün önünde secde etmiyor mu? Yüzünü toprağa sürmüyor mu dediğinde evet, yüzünü toprağa sürüyor. Öyleyse ben onu Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki yüzünü secdeye sürerken görürsem boynuma ayağını basacağım ve yüzünü toprağa gömeceğim diye yemin ediyor. Ve Allah Resulü namaz kılarken ona denk geldiği zaman bir hışımla kalkıyor. Ne yapmaya? Allah Resulü'nün boynuna basmaya. Ama bilmiyor ki cahil adam, Allah Resulü Allah Celle Celaluhu tarafından korunuyor diye. Sonuç olarak Allah Resulüne yaklaşınca birden irkiliyor, geri adım atıyor. Korkarak ellerini kaldırarak geri adım atıyor. Sordukları zaman orada bir ateş çukuru gördüm. Karşısında da ateşten bir ejderha gördüm, korktum diyor. Çünkü Allah Resulü Allah Celle Celaluhu tarafından korunuyor. O müşrike o gösterildi. Aslında gideceği yer gösterildi ona. Çekeceği eziyet gösterildi ona ama kalpler mühürlendi mi? İnsan heva ve hevesini put edindiği zaman, ilah edindiği zaman işte ne görürse görsün o insanın hidayet bulması mümkün olmuyor. Rabbim kalbimizi karartmasın inşallah. Bir diğer örnek, yine bunda da Ebu Cehil var. Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz'i namaz kılarken görüyor Ebu Cehil ve diyor ki ben diyor onun yanında olanlara, ona karşı diyor peygamberleri, şeyleri, kendi taraftarlarımı çağırtacağım ve bunun üstünden geleceğim, bunun üstesinden geleceğim, Peygamber Efendimiz'i darmadağın edeceğim, döveceğim, kıracağım diye tehditler savuruyor. Hemen gidip meclisini çağırsın, biz de zebanilerimizi çağıracağız diye Allah Celle Celaluhu tarafından ona tehdit geliyor. Ayeti celile geliyor. Ve burada diyor ki İbn Abbas radıyallahu anh, eğer ki diyor, gerçekten diyor Ebu Cehil buna cüretkar olsaydı, buna karar verip yapabilecek cesareti sahibi olsaydı Allah Celle Celaluhu onu paramparça edecekti diyor. Helak edecekti diyor. Onu ve onunla beraber gelenleri. Ama şu var, onlar da biliyorlar hakkın ne olduğunu. Bugünkülerin bildiği gibi.
Geçmiştekilerin bildiği gibi İslam'ın hak olduğunu bütün batıl olanlar biliyor üç aşağı beş yukarı. Ama dedik ya, belli sebepler insanları hakka dönmekten alıkoyuyor. Bu bazen menfaat oluyor, bazen çıkar oluyor, bazen atalarından gelen şeyleri devam ettirme hususundaki kanaatkar olmalarındaki bazı sebepler dolayısıyla, farklı sebepler dolayısıyla insanlar yönelemiyor. Ama biliyorlar ki tek düşmanları kendini yok edecek, kendi inançlarını bertaraf edecek tek dinin İslam olduğunu da bildikleri için dünyanın her tarafında görüyoruz ki İslam'a karşı bir mücadele var. Dünyanın neresine bakarsanız bakın bugün eziyet gören, çile çekenler hep Müslümanlardır. Çünkü hak ve batıl savaşı devam edecek diyor Allah Celle Celaluhu. Ta ki kıyamet kopana kadar. Bizim haktan yana olduğumuzu biliyoruz ama haktan yana olmayı bilmek yetmez. Hak için mücadele etmek gerekir. Aynı Allah Resulü'nün yaptığı gibi. Eğer mücadele etmezsek kalp kararır. Kalp karardığı zaman mühür yer, mühür yediği zaman namaz kılan, oruç tutan, zekat veren ama şuuru olmadığı için imanı bir yerden sonra olduğu yerden sökülüp giden insanlardan olur. Ne yaptığımız ameller bir işimize yarar, ne de ahirette bir karşılık görürüz. Hayırlı bir karşılık görürüz. Rabbim hayırlı karşılık görmeyi bizlere nasip eylesin. Yine Allah Resulü Kabe'de namaz kılarken orada toplanan bir topluluk kendi aralarında konuşurken Allah Resulü burada namaz kıldığını görünce rahatsız oldular. Dediler ki içlerinden birisi, kim gidip de bir devenin işkembesini alıp bunun iki omuz arasına yani sırtına koyar dedikleri zaman Behbaht'ın birisi kalktı, koştu gitti ve bir deve işkembesini aldı. Geldi ve Allah Resulü'nün namaz kılarken tam sırtına, omuzuna yani tam kafasının üstüne o işkembeyi koydu. Ve Allah Resulü o işkembe alınana kadar secdede kaldı. Haberi alınca Fatıma, Hazreti Fatıma annemiz, validemiz koştu ve babasının sırtından o işkembeyi aldı ve onlara siz ne yapıyorsunuz diyerek tepki gösterdi. Ve bunu yapan kişiler orada oturup bunlar alay ediyorlardı. Allah Resulü'nden alay ediyorlardı. Ve Allah Resulü namazını bitirip de zaman sizi ey Allah'ım bu Kureyşileri sana havale ediyorum diyerek teker teker oradaki isimleri saydı. Oradaki isimler ki Kureyş'in önde gelen müşrikleri, azılı müşrikleri. Kim onlar? Allah'ım Amr Hişam'ı yani Ebu Cehil'i sana havale ediyorum. Utbe İbni Rebiya'yı, Şevbe İbni Rebiya'yı, Velid İbni Utbe'yi, Ümeyye bin Halef'i, Utbe İbni Ebi Muhayf'ı ve Umare İbni Velid'i sana havale ediyorum dediği bu kişiler Allah Celle Celaluhu'nun gazabına uğradılar. Nerede? Bedir gününde bunların hepsi öldürüldü.
Öldürülüp yerlerde sürüklendi. En son oradaki Bedir kuyularına atılıp üzerleri kapatıldı. Yani helak oldular. Allah Resulü'nün duası çok çabuk şekilde meyvesini vermiş oldu. Kaç senede? 7-8 sene içerisinde bu olay meydana gelmiş oldu. İşte Allah Resulü'nün bugün de karşısında duranlar eninde sonunda helak olmaya, yok olmaya yüz tutacaklar. Bugün inkar edenler var ya, kafirler söylemiyorum. Müslüman olduğunu söyleyip de Allah Resulü'nün tebliğiyle ilgili ileri geri konuşanlar da eninde sonunda helak olmaya mecburdur. Helak olmaya gideceklerdir. Yok peygamber vahiy getirmiştir, işi bitmiştir, daha başka bir şeye karışmaz demek müşriklerin konuşmaları gibi bir konuşmadır ki çok tehlikeli bir şeydir. Bunlara peşinden gitmek, bunları dinlemek de tehlikelidir. Dikkatli olmak gerekiyor. Kureyş'in ileri gelenlerinin Peygamber Efendimiz'i dövmeleri var bir de. Bu olay da çok ağır bir olaydır. Kureyşliler bir yerde toplanmışlar ve Allah Resulü'nün yaptıkları karşısında nasıl olur da bize karşı gelir, bizim ilahlarımıza söver, nasıl olur da bizim atalarımıza sövdüğü halde kimse buna hiçbir şey yapmaz, biz buna yeterince sabrettik, artık bu adama gerekeni yapacağız dedikleri zaman bunları söyleyen bu kişi hala bizim içimizde mi? Nasıl olur da bunu söyler dediği zaman Allah Resulü o anda oradan geçerken evet bunları söyleyen benim, hak bunları emrediyor, Allah Celle Celaluhu bunları emrediyor dediği zaman Allah Resulü'nün omuzundan tutup elbisesinden boynuna doluyorlar Allah Resulü'nün elbisesini ve boğazını sıkıyorlar. Yani nefesini kesmeye çalışıyorlar. O esnada Hazreti Ebubekir oradan geçiyor ve onları siper olup ey Kureyşliler, bir adam sırf Rabbim Allah'tır dedi diye onu öldürecek misiniz diyerek onlara tepki gösteriyor. Sadık arkadaş, sadık Müslüman. Evet, sırf Rabbim Allah dedi diye Allah Resulü eziyet görüyordu. Bugün de Müslümanlar sırf Rabbimiz Allah'tır dediği için, Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizdir dedikleri için eziyet görüyorlar. Başka bir sebep yok. Efendim petrolmüş, işte madenlermiş. Bunlar bahane. Dünya üzerinde olan savaşlar her zaman din savaşları olmuştur. Her zaman inanç savaşları olmuştur. Üç aşağı beş yukarı budur. Temelinde bu yatar ve bu savaşların geneline baktığımız zaman hak ve batılın savaşı olduğunu net bir şekilde görürüz. Onun için bizler her zaman haktan yana olma mecburiyetindeyiz. Çünkü Allah Resulü bu şekilde haktan yana olmuş. Yine bir değer gördüğü eziyet nedir? Allah Resulü'nün gideceği yollara, ki o zaman ayakkabı, nalın giymek pek söz konusu değil. Çölde yürüyorsunuz. Yani evinin yollarına diken dökülmesi, pislik atılması. Bunu da yapan işin garibi Peygamber Efendimizin öz ve öz amcası Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil. Ki bunlar Allah Resulü doğduğunda çok sevinip de kurban kesip köle azat edenler olmuşken kendi çıkarlarına ters düşeceğini bildikleri için Allah Resulüne karşı gelen, gururunu, kibirini yenemeyen Bedbaht insanlar. Allah Resulü'nün geçeceği yollara diken seriyor. Diken atıyor Ümmü Cemil, yani Ebu Leheb'in karısı. Ondan sonra Ebu Leheb aynı şekilde pislik atıyor. Allah Resulü'nü her yerde kötülüyor. Ona olmadık sözlerle hakaretler ediyor. Ona inanmak üzere olan insanları caydırmak için hac mevsiminde Peygamber Efendimizin gittiği yerler arkasından gidip ben bunun amcasıyım, ben inanmadığım halde siz nasıl inanıyorsunuz diye insanları caydırmaya çalışan bir insan. Ama sonunda ne oldu? Allah Celle Celaluhu hükmünü koydu. Karar verildi. Ne dedi Allah Celle Celaluhu? Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da zaten malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O alevli bir ateşte yatacak, yanacak. Odun taşıyıcı olarak da boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek diye ayeti celile indi. Ve bunları yaşadı. Ebu Cehil hayattayken eli kurudu. Ve bu şekilde berbat bir şekilde hastalanarak öldü bu kişi. Ama işin garip tarafı hakkın ne kadar net olduğunu görmek açısından şunu görmek lazım. Bir kişi hakkında ayet iniyor. Yani sözler söyleniyor. Eğer ki gerçekten bu haksa, hak olduğu ortada, hak olmasaydı Ebu Leheb derdi ki ben de iman ettim. Tamam, ben de iman ettim. O zaman bu ayetlerin yalan olduğu ortaya çıkardı. Yani haşa. Çünkü onları yalanlamış olurdu. Çünkü iman ona gelmeyecek diye ayet iniyor. O cehennemdedir diye ayet geliyor. Ama işte Allah Celle Celaluhu kulunu biliyor. Davada hak olduğu için o kişi bu ayetleri bertaraf etme şansına sahipken dahi bertaraf edemiyor. Çünkü hak sadece hakka yönelenlere nasip olan, hidayet sadece Allah'a yönelenlere nasip olan bir durum olduğu için buna nasip olmuyor. Ve sonuç olarak peygamberin amcası da olsa sonuç olarak cehenneme gidiyor. Aynı Ebu Talip gibi. O daha da garip. Allah Resulüne o kadar yardım etmiş olmasına rağmen gururunu, kibirini yenemediği için cehennem ateşine düçar olacak. Evet, Allah Resulü bu şekilde eziyetler çekmiş. Sadece Mekke döneminde değil, Mekke döneminde en son onu öldürmek için çabaladılar. O da başarılı olamadılar. Ama Medine'de de aynı şekilde. Hem Yahudiler, hem Hristiyanlar, hem münafıklar birleştiler. Allah Resulü'nü ve davasını kötülemek için ellerinden geleni yaptıkları halde yine başarılı olamadılar. Allah Resulü'nün ömrü hep mücadeleyle geçti. Bizler şimdi diyemeyiz ki her şey kolay olsun, basit olsun, rahat olsun, her şey istediğimiz gibi süt liman olsun. Yok öyle bir şey. Çünkü alemlere rahmet olarak yaratılan bir peygamber bu kadar eziyet çektiği ve sıkıntı çektiği halde davasından bir adım dahi, bir milim dahi geri adım atmadıysa bizler de karşılaştığımız her sıkıntıya rağmen bir adım dahi geri atmayacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Rabbim hep haktan yana olup mücadeleyi bırakmayan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.